Bir önceki bölümde. Efendim, itaat etmeye zorladığımız köpek hala direniyor. Ne yapalım? Ya, demek krema bana itaat etmek istemiyor ha? İşkencelere devam edin. Daha sert yapın. Peki efendim, gidip söyleyeceğim. Bir gün herkes bana itaat edecek. Ve o zaman bu dünyada kuralları ben koyacağım. Ben, sadece ben. Vakumu da ortadan kaldıracağım. Herkes görecek. Çünkü ben bu dünyadaki en güçlü hayvanım. En güçlü. Vakum bilmiyor ama çoktan benim aletimi hacklemeye çalışırken ben ona engel olup onu hackledim bile. Yani evini bulmam an meselesi. Çok yakında Vakum diye birisi olmayacak. Onu ortadan kaldıracağım. Videonun sonu.